Merhaba, ismim Sabahat GÜVEN. İlkokul öğretmeniyim, 26 yıllık öğretmenim. Meslek hayatımda uzun zaman idarecilik yaptım. Bu idarecilik yaptığım ilkokullarda gözlemlediğim bir davranış vardı, gözlemlediğim bir eksiklik vardı. Bu da görgü kurallarının yeterince öğrenciler tarafından algılanamamasıydı. Bu da yavaş yavaş toplumda kaba hareket, kaba davranışa, kaba davranışta zorbalığa doğru gidiyordu. Biz de bunu gördüğümüz için görgü kurallarını çocuklara daha iyi nasıl anlatabiliriz diye bir proje yazdık. 5 yıllık bir proje yazdık. Bu proje görgü kurallarını anlatan bir tiyatro yapalım istedik. Gönüllü öğretmen arkadaşlarımızla beraber görgü kurallarını anlatan küçük küçük oyunlar yazdık. İlk kez oyun yazdık. Biz oyun yazarı değiliz. Sonra yazdığımız oyunları yine gönüllü öğretmen arkadaşlarla sahneleme çalışmalarını yaptık. Biz tiyatro oyuncusu değiliz ama en iyisini yaptık, çalıştık. Sonuç olarak 3-5 yıllık projenin bu sene ikinci yılındayız. Geçen sene ilk kez seyirciyle buluşan oyunlarımız çok beğenildi. İl merkezinde oynadık. İlçelerimize tek tek tiyatro götürdük. Hiç tiyatro girmeyen, görmeyen öğrencilerimizi tiyatroyla tanıştırdık. Tiyatro yapmak çok değerli bir şey. Ama bunu eğitim amacıyla kullanmak daha da değerli. Bir de üzerine bunu gönüllü öğretmen arkadaşlarımızın yapıyor olması bunu daha da değerli kılıyor. Biz öğretmenler olarak toplum liderleriyiz ve toplumumuzda görülen eksikliği tamamlamak için bu projeyi yazdık. Dediğim gibi 5 yıllık bir proje, bu sene ikinci yılımız. Geri dönüşler çok güzel. Öğretmen arkadaşlarımızdan, öğrencilerimizden memnuniyet çok güzel. Tabii ki bu da bizi memnun ediyor ve üstelik çalışma sırasında yorgunluğumuzu alıyor. 12 arkadaşım var şu anda sahneleme çalışmalarında görev alan. Yazar ekibimde de bu sene 3 arkadaş oyunlarımızı yazdık. Ele aldığımız konular toplumun içerisindeki konular. Örneğin bu sene özür dileme davranışını ele aldık. Konuşurken yüz yüze bakmak, öfke kontrolü, komşuları rahatsız etmeme, düşüncesizce davranmama davranışlarını konu aldık. Burada amacımız görgü kurallarını öğrencilerimize hatırlatmak, benimsetmek ve öğretmek. Sonuç olarak iyi öğrenci, iyi vatandaş, iyi insan yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sonuçlar güzel oldukça biz mutlu oluyoruz. Bu seneki oyunumuz daha güzel oldu. Seyirciden gelen, oyunculardan gelen tepkilerimiz daha güzel. İlçelere gideceğiz ikinci dönem ve etkinliklerimizi seminer dönemlerinde, yani etkinlik haftalarında gerçekleştiriyoruz. İkinci dönem Haziran döneminde de etkinlik haftasında da ilçeleri gezmeyi düşünüyoruz, ilçelere götürmeyi düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.